Niye açmıyorum? Abi yayına ne zaman takla atarak gireceksin? Takla atmayı öğrendiğimde gireceğim. Şu arkadaki duvar da böyle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi videomuzu izleyek artık lo. Bırakın da beni.
Şu sol alttan.
Aa, bak, acaba hangi vuruşları biliyorum? Dur Ersin'in vuruşlarını merak ettim.
Sahil dolu.
Tam sahil kenarını çok kişi kullandı.
Sahil bir baygın.
Uzak mesafe. Kaç metre? iki yüz altmış. Güzel.
Burası çok.
Oy!
Onu görmedim. Dur.
Burası çok.
Oy!
Helal.
Yalanlardan bugün.
Kanka vuruşu izleyin de.
Hadi gel bitirelim bu işi. Çık bitirelim. Çık bitirelim. Sana bir filik şat atmak istiyorum hocam. Uzun zamandır Filikleri istiyordum yapmayı.
ölecek mi acaba?
Bunlar sabahtan Çalışıyorlar bak.
Ama vuruş videosu değil mi?
Geliyor. Geliyor. Hazır mısın? Geliyor. üç, iki, bir. Bak. Aa! Bam! Baş bura!
Sasuke oranın aşağısını alalım.
Bununla gidemeyiz
Köprüde bak alır bizi.
Tamam gel gel.
Ya baydım. Oy!
Sen Sasuke'nin evine basarsan, Mersin'e gelirsem beni görürsün.
Konuşan kim ya arkadan? Sese bak. Allah çarpsın var ya kafasını ısıracaksın ha.
İnce bir deneme. Baksana şarjörü değiştirdim mermi. Hoppa! Yaz. Kafadan headshot. İnce. İnce diye de belirt yani. Öyle kayıtlar öyle
Cem abi One Man Squad'lara mı başladı gene ya?
Gel gel Ömer. Oy! <laughs> Yapıştır yapıştır rush rush. Çok yedi benden. Hadi bakayım. King Kong yok arkadaşlar. King Kapurla var ya. Yapıştırın like'ları.
Normal vuruşlar da var. Aynen onu.
Önümde. Uy düştü.
Canım.
Bekle.
Şu...
Oldu.
Bu iyiydi.
Ne oldu ya? Smoke'dakini mi vurdun rastgele? Aa.
Ne?
Şimdi kardeşim
Ele Cihanke. Ha videodan geliyormuş bu ses. Dur.
Şimdi kardeşim onları ben kaşıyacağım, merak etme.
Yunus.
Adam öldü.
Ha, sadece kafasına.
Yunus. Adam var ya kuş gibi avladım. Böyle vuruş yok.
Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Abi bunlar şimdi kırk ikiden geriye doğru mu geliyoruz? Şimdi bunlar en kötü vuruşlar mı?
Nerede bu kampurlar?
Ben göremedim o vuruşu. Ne oldu orada?
Böyle vuruş yok.
Nerede bu kampurlar?
Şurada.
Quick quick quick.
Onur hocam hoş geldin.
Kastı bu arada.
Paradise eyvallah kedicikler için.
Nerede?
Oh!
Haydi.
Oğlum ben ne işiyorum lan?
İlhan abi.
Hile in the house. Konfig ne biçim çalışıyor lan bu konfiye bayıldım ha.
Oğlum Jirok'ta birinci
Ay Mike. Havada bir koymuşum. Naruto al bunu Instagram'a koy.
Aa, Amerikan lan bunlar P U B G bana.
Kardeşim duyuyor musun beni ya?
Çok mu iyi vurdun?
Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Bak ben ben artık zirvede bırakıyorum
Furkan eski Zaytse videolarına geri dönmüş ha?
ya.
Gidiyor lan, gelmiyor. Aynen. Oy be! Ne diyorsun? Değil ama quick sayılır.
Başkası denedi bana.
Tamam bir şey olmaz.
Sobayı yak reis.
Bir şey olmaz. Vuracağım.
Ya kanka burası merkezi sistem. Ee, ama bir tek ellerim üşüyor. Allah çarpsın var ya, ellerim bir de ayaklarım çok üşüyor. Ama niye üşüyor hiçbir fikrim yok. Buz gibi oldu. Harbi buz gibi oldu ellerim. Şu bilgisayarın başına oturunca buz gibi oldu. Odamdan çıkarken çok sıcaktım.
Şimdi onu. Kanka arabada quick attım bir de. Adama dedim ki yürü git evine. Kanka tekti o tekti. Ay. Adamı oyunu sildirdi.
Gidiyoruz.
Kansızsın, vitamin eksikliği. Ama sadece ellerim üşüyor. Normal mi bu? Aslı teşekkür ederim. Benim bir tane gidiş göndermiş bize. Çay iç o zaman neyse. Hemen gidip bir hazır çay koymam lazım. Quick mi bu? Aslında quick değil ama o anlamda mesela quick diye görmüş olabilir. Ama güzel esi burada arabadan ne yapsın? Benim tombim geldi.
Ay.
Dur göremedim.
Ay bayılttım. Gelin abi buraya, gelin abi buraya.
Burada yanağını şişirmeleri lazım böyle. Yanağına böyle tombul yapacaklar böyle. Aslı yirmi sekizliğe doğru devam ediyoruz. Eyvallah Aslı.
Burada bir araç var mı?
Evet, evet.
Ha bunu biliyorum.
Aa, araç diyor.
Araba.
Ya bu nasıl otuzlarda be moruk? Saçma geldi şu an. Bayağı iyi.
Yes yes.
Oo.
Belki de elini tutan birisi yoktur aga be.
Aferin abi. Ne hakarı ya, aferin. Çok güzel.
Dedim hala bak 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 bana böyle şov yaptıracaksınız illa. Giden adam adam ölürüz ölürüz kanka, adam bir de şu an bak iyi mi koydu. Oh! Oh! Hocam giden buggy'nin üzerinden vurdum adamı. Allah!
Ayağını yordum. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü bence. Smoke attı, smoke attı.
Dur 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 gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Vallahi vururdum onu.
Ortadan ortadan.
Ha şurada durdular, şurada durdular.
Evdeler, evdeler, evdeler.
Ay bebeğim benim be. Lan adam lan.
Şu vuruşlar oyuna seyir zevk katıyor. Zevk veriyor. Şu yakın mesafeden A V M vuruşları var ya. Bunlar harbi çok zevkli bak. Bunları kendisi de deneyin.
Onu.
Harbi bak zevk alırsınız.
Ha şurada durdular, şurada durdular.
vurdukça. Vurdukça vurası geliyor insanın.
Evdeler, evdeler.
Ay bebeğim benim be. Lan adam lan. <laughs> Ağlıyor bu, ağlıyor bu. Lan şşş, kardeşim iyi misin?
Biraz bilgim olsaydı şurayla ilgili. Abi bak buradan sesler alıyorum ben, bak burası
Hadi Cem abi. Vardın üç yüz altmışa.
Hoppa.
Helal.
Yaz ana haber bülteni en iyi vuruşlar tapon.
<laughs>
Abi tepeden aşağı indi, şu an eğimde göremiyoruz. Şu şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da buggy, şurada da buggy.
Adamlar arabaya bindi. Oy yalana bak. Giden arabadan adamı vurdum sisin içinde.
aldım.
Cem abinin kombini. Bir dakika merak ettim.
Bülteni en iyi.
Şurada.
Ya da attım mı? Dağın diğer tarafına.
Önümüzde bir adam var.
Yolda adam var.
Bir adam var.
Kulaklık kafası mı o bant mı saçındaki? Kulaklığın üstü mü öyle yoksa bant mı bez mi şey mi? Saç bantları var ya.
Allah'ım ya Rabbim. Ahmet hiç gitme o köprü tarafına.
Gel Toş. Ya şundaki tepkisizliğe bak. Odun ya bu çocuk. Harbi odun. Şuna bak.
Diğerleri nerede?
Alan geldi beyler.
Oy çok ince. Çok ince. Çok ince baba.
Senden.
Ben yukarı çıkalım gel.
Aa, Sait sen neden P U B G oynamıyorsun?
Tam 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 tam.
P U B G mi?
Sen girmeseydin.
Oy. Kanka ben P U B G oynayan birini izlemek istesem hani Musab'ı izlerim mesela, Memo'yu izlerim, hani Ersin'i izlerim. P U B G oynayan kısım belli mesela, birisi rankçı, birisinin taktiği iyi, birisi mesela yakın mesafe değil. Ben P U B G oynamak izlesem istesem mesela harbi giderim ehlinden izlerim yani şu an.
Beyler beyler beyler.
Adam vurdu.
<laughs> Aynen.
Harbi var ya Furkan Wolf Team'de yaptığını milleti buralara yapıyor ya. Orada da böyle üç yüz altmış yapıyorlardı böyle zaten pat.
Çok seri bir pikti bu. Gayet iyiydi. Like atmanız gereken bir pikti arkadaşlar.
Hacı var ya yolunu şaşırmış. Bu yolunu şaşırmış ha.
İki kişi mi?
Abi tek galiba ya.
Hayır hayır orada orada.
Aa tamam tamam.
E, arabanın arkasında.
Oo bunu hak ettiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam.
Tam belli kamyonun arkasında çok tatlı takılıyorlardır. Aha, aa, birisi geliyor, gel. Gel gel, o, o bunlara bırakmayacağım kendini, gel. Gel şöyle açıdan vurursam yapma. Yapma. Allah çok tehlikeli bir kildi.
Free combat.
Lan nasıl gördüm iğne deliğinden, buradan sıkıyorlar bak.
Hadi be. Bana nerede sıktığını anlamadım. Aha! Bir dakika. Hop! Aldım bunu.
Bak bu herif iyi abi. Anladım ben. Bu profilini belli etti. Kıpır kıpır hareketli bak sola açıyor. Hoppa! Lobiye selamlar.
Vinç yaptı.
Vinç'e doğru çıktı da ah bir dürbün olsa.
Onu da iki attım ha. Aha ben sıkıyorum.
Seviyorum bu vuruşları. Bu vuruşları seviyorum, güzel.
Yat lan aşağı.
Üç müydü onlar kim?
Alacaklar. Hiç gerek yok. Tamam, teşekkür ederim. Sa-
Tahmin ettim orada skopsuz.
Oy! Oy!
Bombaslar ne oldu ya? Ama Valocu ya. Fena Valo oynuyor. Esporcu oldu Valo'da. Geçen denk gelmiş bu arada, ondan biliyorum.
Ay!
Ya tepkisini yediğim ya. Tipe bak.
Ay!
Tamam sakinim, sakinim, sakinim.
Oyun sen bozuksun ya. Ama sen bir hit yedin. E, motosiklet. Tut bakayım.
Ona da bir tane vursa helal olsun diyeceğim.
Tut.
Hadi be. O da tutsa var ya, üf diyorum.
Can basmıştır ama.
Quick quick. Aa, hatırladım bunu. Ya şu adam artık oyundan zevk alıyor mudur chat? Adama baksana, adamın ne zaman çıkacağını tahmin ediyor. Şu adamın oyundan zevk alma ihtimali var mı ya şu an? Ya bence yoktur ya. Adamın oradan o zaman çıkacağını nereden biliyor mesela? Saçma şeyler dönüyor.
Abi tahmin ya. Ya da-
Bırak bu işleri, bırak. Bırak bu işleri. Kimse inanmaz.
Bir tanesinin.
Oy bebeğim.
Onu, onu nasıl kullanıyorlar lan?
Onu da vurdum. Oy! Selamın. Lan nereye attın benim al.
Sis sis sis.
Gösteriyor abi şurada.
Çatıda. Vurursun.
Sen onu vur, direkt çekeriz biz. Diğeri de geliyor yanında.
Of. Abi.
Var.
Çekebiliyor musun?
Bir daha vadisi var. Biri de motorla uça uça geliyor. Oy!
Aga be, Luna Park zamanları özledim ya.
Evet.
Yalan.
İçine giriyordu abi. Birazcık ders görelim ya.
Hadi Keltoş!
arkadaşlar. Atlatmayalım.
Üf. İyiydi bebeğim, iyiydi. İyiydi. Bir tane daha vur.
Ne diyorsun?
Onu da vur. Hadi be. Güzel. Fena vuruşlar bunlar.
Onu bayıp acaba diyorum ki motorla oynasam mı? Oy.
İbrahim zıpladım vurdun abi hadi.
Oy. Oy. Ay, ay.
Ne oluyor oğlum?
Aslında şu vuruş mesela basit gözüküyor izleyenler açısından ama mesela arabadan indiği zaman cross sola sağa dağılıyor ya. Onu dengede tutmak için de mouse'u düz tutmak gerekiyor orada. Arabadan indiği gibi cross sola doğru dönük oluyor orada. Bu da zor bir vuruş.
Oy. Oy. Ne oluyor oğlum?
Bayağı iyi ya.
Şuna bence.
Oğlum düşüyorum lan, düşüyorum.
Adam var lan galiba, baksana oraya.
Değil mi?
Bilmiyorum, galiba adam var.
Gir gir mami, gir gir.
Var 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 var. Ay yanlamaya denk geldi ha. Aynen yanlayarak vurdu.
Basılmış mı acaba? Oy.
Sen çeker yok.
Güzel.